Günaydın ve yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi annemin yolundayız. Çünkü anneme peynir götüreceğim. Çünkü komşum, başka bir komşum, em, arada bir Avusturya'ya gidiyor arkadaşlar ve orada peynir getiriyor. Avusturya dağ peyniri. Çok güzel bir peynir gerçekten. Ve en son işte bu korona zamanından önce gitmişti. Galiba iki bin yirmide mi iki bin on dokuzda mı ne falan peynir bize getirmişti. Annemlere falan vermiştim. Çok beğenmişlerdi. Böyle şimdi dedim ki bana bize üç kilo, yani iki kilo annem için, bir kilo benim için. Ondan sonra şimdi anneme götürüyorum peynirleri. Oradan Markus'tan gideceğiz, e, kahvaltı yapmaya. Ufak bir kahvaltı, kahve ve o krosonlar var ya. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş artık bizim koltuğu, oturma odasındaki koltuğu değiştirmek istiyorum. Koltuk süper bir koltuk gerçekten. O kadar rahat bir koltuk ki. Ama işte artık, e, söyleyeyim bana yırtılıyor, yırtıldı, etti vesaire falan. O koltuk zaten biz on bir sene evliyiz. Markus galiba iki sene önceden kendi evine, oturduğu evini almıştı. Yani on üç yaşında. Ve artık gerçekten koltuk diyor ki değiştir beni. O yüzden yani yavaş yavaş böyle bakınıyoruz. Hemen bugünden yarına falan lazım olan bir şey değil. Ama belki şimdi, belki iki üç ay sonra, belki altı ay sonra çok güzel bir koltuk buluruz. Ama onu söyleyeyim, dediğim gibi koltuk arayışındayız. Belki sizde çok güzel ve rahat koltuğunuz vardır. Hangi marka söyleyin bize, onlara da bakalım. Şimdi annemlere.
Das wird im Video voll zu hören sein. Dieses
Okay. Markus diyor ki çok ses yapıyorsun bu alufolyeyle. Em, şimdi anneme gidelim, peyniri verelim. Ondan sonra görüşürüz. Belki Johnny'yi gösteririm size. Uyuyordur ama bu saatte. Uyandırdık.
Äh, entschuldige, bei mir riechen Lauch, Zwiebel, weil ich brate heute, äh, will ich Börek machen.
Nein. Ja, schön.
Ah.
Und Hackfleisch noch dazu.
Biliyorsan.
Okay.
Äh, schon fertig, aber deswegen, ich habe nicht gehört. Und äh, ich habe so eine Lust, äh, ganze große Zwiebel, Lauch,
Aşko. Aşko.
Schön.
äh, Hackfleisch, Pfeffer,
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Petersilie.
Ja.
Anne maşallah bir şeyimiz yok.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Der, der spricht. Der sagt, wo seid ihr denn?
Maşallah benim oğluma.
Guck mal, wie ich das alles abgekratzt habe. Sieht das aus wie eine neue Tasse.
Ya evet. Biz çıktık ve şimdi ufak bir Türk bakkalına uğrayacağız. Bizim çok sevdiğimiz çikolatalı pop, pop neydi onun ismi? Pop kek mi? Bulursam göstereceğim arkadaşlar. Sadece onun için ufak bir gireceğiz. Çıkacağız. Tamam, hadi. Bakın ne var. Takis Türk bakkalında. Maviler bilen altı euro. Çıktık ve tabii ki gene bulamadım. Annemle geçenlerde Stuttgart'taki Türk bakkalındaydık. Orada da yoktu arkadaşlar. Pop kek ama şey siyah paketi. Sütlü çikolata değil de bitter çikolatalı olması gerekiyor. Siyah paket dediğim gibi. Ama bu her seferinde, bu şimdi kendimi azdırmak falan istemiyorum ama bunu Markus da fark etti. Benim hoşuma bir şey gittiği an, böyle gerçekten hoşuma gittiği an, birkaç gün sonra veya birkaç hafta sonra şey em, satılmıyor artık veya ne bileyim artık gelmiyor dükkanlara. Gel Schatz, das hast du, bist du jetzt langsam auch gewohnt von mir. Wenn ich irgendwas mag, dann wird es vom Markt genommen.
Selektive Wahrnehmung, Schatz.
Selektif düşünüyorsun veya selektif hissediyorsun diyor. Ama gerçekten bakın iki üç kere oldu em, fondöten. O kadar çok hoşuma giden fondöten de diyordum ki yani süper fondöten. Tamam, iki üç hafta sonra satılmıyor artık. Yani çok merak ediyorum. Red Bull'u çok seviyorum ve ben um, Schwarze Krause deniliyor. O şey tütünü içiyorum ben. Diyorum ki bu nasıl, bu ikisi nasıl <laughs> şimdiye kadar alınmadı? Yoksa hoşuma ne giderse böyle. Ne bileyim bir saç boyası vardı. Çok hoşuma gidiyordu. O kadar kolayca e, söyleyeyim bana sürülüyordu. Ondan sonra şey ne yaparsam böyle yani e, saçlarımın, kafamın e, leke leke bırakmıyordu. iki üç kere kullandım, sonra şeyden alındı. Söyleyeyim bana satılmadı bir daha. Fondöten. Bir tane parfüm vardı. E, onu bana babam almıştı. Şimdi hiçbir yerde satılmıyor. Bazı insanlarda var. E, o zamanlar otuz kırk marka, mark zamanlarıydı galiba. Alındığı bir parfüm. Şimdi üç yüz dört yüz euroya satılıyor. Çünkü satılmadı artık için. Ondan sonra ne bileyim yani böyle neye el atsam, ne hoşuma gitsin. Bak yüzde yüz söyleyeceğim size, bir daha bulamayacağım. Ama neyse. Su aldık. <laughs> Ve takis aldık. Mavi takis. Öyle.
Geldik, bir bakmaya gidiyoruz. Markus bunu beğendi bilen arkadaşlar.
Es gibt auch in dunkler Farbe.
Ben böyle kort, yani bu değil de bu şimdi ikili. <clears throat> Bunları çok beğeniyordum. İyi ki buraya gelmişim. Bir tane gördüm. Şimdi ucuzlatmada. Kort ya bayağı bu nasıl diyeyim ben size, akıyor. Yani o kadar şey olmuş ki iyi ki gördüm. Yoksa ben kort kort diye, yani Almanca'da buna kort diyorlar. Almayacağım kort. Ama gözüme hep kortlara takılıyor. Rosa, pembe pembe.
Schau, so ein Wartesessel.
Şimdi koltuğu falan bırakın da şu resimler çok hoşuma gidiyor burada. Bakın şunlar da çok güzel fotoğraflar. Ben zaten fotoğrafçıyım. Sanırım biz um, bulduk.
Wo sitzt die Treppe? Da.
Alttaki um, koltuk olacak. <laughs> Evet, çıktık. Bir um, galiba yeni bir tane koltuk alıyoruz. İlk baktığımız yer ama Markus çok beğendi. Her zaman diyorum yani rahat konusunda Markus gerçekten her zaman şimdiye kadar, bak annemin babamın da yeni koltuklarını um, görünüşü falan biz çektik ama Markus dedi çok um, bequem diye, yani çok rahat diye gibisine. Bizim geçen eski koltuğumuzu da bunu da dedi ki Markus um, o kadar kaç um, üç kat üç kat daha yukarı gidiyordu. iki kat aşağı gidiyordu. Oralara da baktık ve orada şey kaldı, gönlü onda kaldı. Tamam dedim. Orada durduğu gibi ilk önce L modelini baktık. L modeli um, tamam güzel şimdiki bizimkisi gibi ama ben yattığım zaman o zaman Markus'un um, yüzünü ayaklarımdan elleyebilirim. Öyle diyeyim ben size. Um, U benim hoşuma gerçekten çok giderdi ama üç yetmiş üç. Şimdi bize güzel bir fiyat verdi kadın. Normalinde orada durduğu gibi dört bin beş yüz euro ama işte rabat bir de bilmem ne falan üç bin sekiz yüz elli euro. Yani altı yüz elli euro daha az. Bence güzel bir fiyat. Pazar gününe kadar. Pazar günü de açıklarmış bu pazar. Çünkü açık pazar olduğu için. Ve pazar gününe kadar um, evet veya hayır diyebiliriz. Şimdi eve gideceğiz ve o üç metre <coughs> üç metre yetmiş üçü bakalım U şeklinde sığdırabilecek miyiz <laughs> yani eve. Ondan sonra rengini falan aynı öyle açık kahverengi. Koyu istemedim. Aslında belki koyu daha iyiydi ama kedilerin tüyleri çok belli olmaz. Açık renkte. Neyse. İnşallah kediler de yırtmaz etmez. Evet. Neyse eve gidelim bakalım hemen. Tamam. Biz eve geldik ve koltuk için bakın şöyle bir değiştirdik. Koltuk kalacak, satılacak ama. Ondan sonra şuraya koyduk kedi şeysini. Kedi ağacını buradaydı aslında. Buraya koyduk. Bunu da öbür tarafa çektik. Markus süper yemek yapıyor. Hmm. Bir de böyle göstereyim, durun. Şöyle yaptık aslında. Bu buradaydı. Bunlar buradaydı. Bu buradaydı. Burasını güzelce bir değiştirdik. Ondan sonrasına koltuk tam olarak şöyle gelecek arkadaşlar. Tam buraya kadar. U şeklinde olduğu için. Evet. Bakalım. Ben size iki tane olduklarını gösterdim mi? Üçüncü gelmiyor artık sanırım. Başka gelmiyordur. Selam.
Merhaba.
Kalktık. Kahvaltı ettik. Aslında bir şey yapmayacaktık. Ee, Markus şimdi dedi ki gel dedi Deichmann'a gidelim dedi. Oradan dedi sana ayakkabı alalım. Ee, ben kendime çok uzun zamandan sonra arkadaşlar birkaç hafta önce Skechers aldım. İşte tatilde çok yürüyoruz, ediyoruz vesaire falan, iyi bir rahat ayakkabı olsun diye. Ve Markus çoktan beri Skechers kullanıyor. Çok seviyor da yani. Ve dedi ki gel sana bir iki çift daha Skechers alalım. Çünkü gerçekten rahat ayakkabılar. Ve o aldıklarım maalesef böyle pırlan, nasıl diyeyim ben size, pırıl pırıl parlıyor. Ve ben onu sadece işte tatile gitmeden birkaç gün önce aldım. Ki tatilde rahat gezineyim diye dedim ki ne olursa olsun İtalya'da bana insanlar bakarsa baksın. Zaten çok çabuk kirlendiler. O yüzden <laughs> pırlan, pırlan yani pırılmayı da bıraktılar. Neyse ama şimdi yıkadıktan sonra gene pırıl pırıl pırlıyor. Gösteririm evde size. Bir şimdi Deichmann'a gidip ayakkabı bakıyoruz bana. Öyle. Bakın bunu almıştım kendime. Bizim buradaki Deichmann'da maalesef o Trank diye girebileceğiniz um, Skechers yok. Şimdi başka bir dükkana gideceğiz. Bakalım orada var mı diye.
Burada da yoktu. Şansıma diyelim. Sanırım e, Stuttgart içinde bir yerlerde Skechers dükkanı falan varsa orada vardır. Ama ne yapalım? Başka bir zaman. Bugün bit pazarı var. Gelin bit pazarına beraber gidelim. Benim bu saçlar beni <laughs> mahvediyor gerçekten. Anam bu kadar şey burada niye var? Bütün tarafta niye yok? Sadece <laughs> burada şey gibi anladınız. Hmm. Evet. Evet. Eski eski bit pazarları da kalmadı gibi. Sanki sadece çöp satıyorlar. Ne bileyim. Bu video da burada bitsin arkadaşlar. Umarım <coughs> Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize lütfen iyi bakın. Hasta olmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.